Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. grup yumurtalarımızın 28. günü bitti. Şu an 29'dan saat kaç? 20.51. Evet, 29. günden 29. günün ilk saatleriyiz. Birinci saati. Bakın. Daha delme hareketi yok fakat yumurtaların hareketini görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle oynuyorlardı biraz önce. Evet. Şu arkadaş oynuyor. Bak şu da oynuyor. Ha maşallah. Allah Allah. Bugün bunları çıkım sepetine alacağım. Hoppa, bu da oynuyor. Hele vallaha. Boşlukta olanlar oynuyor demek ki. Başka oynayan var mı? Şu oynuyor. Gözüküyor mu? Şöyle. Işık. Işığı da değiştirdim. Öbürkü kırmızı, sarı ışık vatı da düşüktü. Çok karanlık gösteriyordu kameralarda. <coughs> Şimdi en azından gayet güzel aydınlık oldu. Elhamdülillah. Evet. 138 gramlık yumurtamızın hareketini gördük. 152'de hareketi görüyoruz. Ama maşallah lan Allah vallahi billah. İşte dünyaya geleceğim abi diyor. Baba, baba diyor. Babanız bekliyor. Babanız dört gözle bekliyor. Ama maşallah, inşallah şöyle sağlıkla çıkmayı nasip eder Allah. Evet. Yerlerine şimdi bir tane de şurada yer var. 10 tane. Bir dörtlü koyacağım. Döl kontrolüne kadar dörtlü çıkarsa diye bir şey. Amcam ay top top top, bu da hareket ediyor lan, bu da hareket ediyor. Allah ya Rabbi. Resmen. Onun G35 erkeğiyle G36 dişisinin kırma şeyleri var. Yumurtalar 6 tane getirecek. Unutmuş, akşama getir demiştim. Mecbur 12'leri sabaha koyacağım. Kendim 5 tane koyacağım. <clears throat> Bu şeyde. <clears throat> Şimdi şurada 12, 14 tane yumurtamız var. Bunların 9'u arkadaşlar buzdolabından, buzdolabına koyduğumuz şeyler. Ben bakmıştım bir ara, erken baktım yani, daha doğrusu öyle şey yaparken, ne yapmarken soğutma işlemine geçtiğim zaman yani bir tanesi dölsüz gibi geldi ama sizle de beraber hızlı bir şekilde döl kontrolünü yapacağız. Şunları hiç bakayım demiştim ama oynuyorlar, zıplıyorlar. İşte bunları Soğutma işleminden sonra ıslatıp çıkım sepetlerine koyuyoruz. Neyi unutmuyoruz? Çıkım sepetlerimizin altına kaydırmaz koymayı unutmuyoruz ki ayakları ayrılmasın inşallah. Evet. Şimdi kameramı ayarlayayım. Şu döl kontrolü için ışıkları da söndüreyim inşallah. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, döl kontrolüne geçiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Herhalde damarlar belli oluyor galiba. Oluyordur yani umarım. Ya da bu dölsüz olan mıydı lan? Bir tane dölsüz vardı. Ben de ne adamım ya. Şimdi şu damarlar belli oluyor mu olmuyor mu? Bakacağız. Yok ya, bu dölsüz olan olması lazım. Şöyle, çünkü çok aydınlık geldi bana. Neyse, bir sonraki yumurtadan anlarız. Bak daha yine böyle bir oluşum olup da gerisi gelmemiş gibi sanki. Şuralarda biraz var gibi ama arkası gelmemiş gibi. Bu 604 neyse. 604. Dur lan, yumurtalar hareket etme. Evet. Ha, hareket o, evet, o canlıymış ya. Tamam. O onda varmış, doğru. Bu boş, bakın. Damar mamar hiçbir şey yok. Bu ne? 804. Arkadaşlar bu buzdolabına girmeyen yumurta. Son 5 yumurta, son tarihi yakın olanlar buzdolabına girmemişti. Bu da buzdolabında olmayan yumurtalardan. 6 biraz önce baktığımda, neyse ben bunu ayırayım şimdi. Yarın inşallah haşlar veririz çocuklara. Evet. Devam ediyoruz. Bakın. Şöyle damarlar belli oluyor. Ha, şuradan daha güzel belli oluyor herhalde. Şu kısım görüyorsunuz. Evet. Bunda sıkıntı yok. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet. Bakın. Şurada direkt örümcek ağı gibi. Örümcek ağı değil, örümcek gibi. Şaşırdık. Hareket bile var la. Allah Allah. Vay be. Evet. İkinci. 4.
Beşinci yumurtamız. Evet. Bakın direkt şurada kamera acaba gözüküyor mu ya? Şöyle bakayım. Ben görüyorum da mesele sizin göz kamera açısına giriyor mu? Şuradaki benek gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Şöyle yapalım. Hoppa. Ay, ay, ay. Evet. Bu da döllü. Bakın. Görünüyor. Maşallah. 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 Evet. Burada direkt damarlar, göz şeyler ortaya çıkmış durumda. Maşallah. Yalnız gittikçe şey mi oluyor ya? Daha ölüyorlar mı? Anlamadım ben bunları. Dön şeyinde. Neyse bakacağız. Buna bir daha bakarız sonra. <clears throat> Biraz önceki şey bakın döllü. Gelişim nasıl gidecek görelim. Bugün 10. gün herhalde. Dur bakayım. 10. gün mü ya? 11. gün mü bunların? Bilgisayardan bakmam lazım. 17, 11. günde. Evet, şurada gözüküyor direkt. Bakın şuralar. Yine aynı şekilde. Burada da döllü. Evet, döllü olmak yetmiyor tabii. Döl gelişiminin de devam etmesi lazım. Burada bizim bakın damarlar gayet net bir şekilde gözüküyor elhamdülillah. Hayırlısı inşallah. Devamı da gelir. Cikcikler ne yapıyorsunuz lan? Hı? Evet, bu da yine aynı şekilde. Döllü. Döllü, döllü, döllü. Şu döllü kaz yumurtası. Evet. Bu da ooo maşallah hareket. Vallahi billahi. Çok güzel. Maşallah.
Allah ya Rabbi. Evet, bu da arkadaşlar 14. yumurtamız. Evet, burada da damarlar gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Şöyle biraz daha çevireyim. Şöyle yapayım. Evet. 14 tanesinin kontrolünü bitirdik. 13 döllü gayet iyi bir oran. Evet, şimdi arkadaşlar tabi burada parçalı yükleme yaptığım için şunları nemlendirme işlemine, yani çıkım bitene kadar, şu 9 yumurtanın çıkımı bitene kadar 2-3 gün bunları soğutma ve ıslatma işlemi uygulamamış olacağım. Çok problem değil. Zaten baş günlerdeler. Yani daha doğrusu başlarken 10. günden itibaren olduğu için belki son 3 günde falan olsaydı, yani 25. 27. günlerde, 25. 26. günler olsa belki hani yumuşamasını etkiliyor diyorlar ya, ıslatma. O bir dezavantaj olabilirdi ama şu an için evet, hareketleri maşallah vallahi billahi. Şunlar da biraz sıkışık olduğu için hareket edemiyor olabilir. Hadi bunları da birazcık oynayalım. Bakalım var mı hareket. Boşa gelsin şöyle. Bir izleyeyim. Şunlar boşta. Bunlarda bir hareket göremedik. Şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle 9 yumurtamız var. Hoppa. Üçünde mi hareket var ya? Bazıları tabii tam oturduğu için. Evet, bakın. Hareket edenler 1, 2, 3, 4. Direkt hareketlerini şimdi burada gördüklerimi söylüyorum. Yani neyse. Evet. Şunda da var. Maşallah. Evet. Dediğim gibi yani o 2-3 günlük süreçte çıkım aşamasındayken soğutma ve ıslatma işlemi yapamıyoruz otomatik olarak. Çünkü çıkarıp şey yapmak nemi de bozacağı için. Ne alemdesiniz kardeşler? Daha 33 derece.
Bunlar 31, 32. Daha soğuması için vakit var. Evet arkadaşlar. Yani biraz sonra 30 dereceye düştüğü zaman bunları bir fıs fıs yapıp çıkım sepetine alacağım. O zaman da gösteririm inşallah çıkım sepetine aldığım zaman. Evet, çıkım sepetine aldım. 5 tane birine koydum. 4 tane birine koyduk. 5. grup yumurtalarımızdan ben kendim 5 tane koydum. 6 tanelik yerde amcamı ayarladık. Aslında nasıl oldu lan böyle? Allah Allah. Hesapta yanlış mı yaptım? Ben birkaç yumurta daha koyabilirdim belki de. Yani şöyle bir neyse 6 getirirse olmazsa bir tane daha çıkarayım. Ya da koyamayayım ya, tamam. Hiç bozmayalım. 10 tane yer. Evet, ben şeyi karıştırdım. Bir tane de şurada alınca 11 oldu. Tamam. Evet, bakalım Allah inşallah sağlıklı çıkımlar nasip etsin. Bak, koyalım artık bunları. Hepinize iyi günler. Sağlıklı günler. Bu dünkü döl kontrolüyle baktığım yumurta kaynattım. Bir şey gözükmüyor. Tamamdır. Bir şey yok. Evet. Bunlar böyle. Sıkıntı yok. Şimdi bunları doğrayıp vereceğim.